Kilolu bayanlar daha trend değil mi?
Evet, kilolu bayanlar trend.
Bence de.
Bugün sen ne dersen o.
Dünya trendi kilolu yani.
Ya.
Öyle artık gideri yok zayıflığın, değil mi?
Dik oturalım. Evet.
Vay.
Yani şu anda artık çok gitmiyor öyle zayıf
Evet.
Oradan bana taş mı geliyor acaba?
34 beden falan.
Ben öyle kilolu zayıf olarak ayırmıyorken sen neden öyle ayırıyorsun peki?
Ben öylesine söyledim ortaya. Sana özel bir şey söylemedim tabii ki.
Burada en zayıf benim ama. Bana laf atıyorsun.
Üzerine alınmış galiba.
Bu özgüven nereden geliyor?
Bu Emel
Bilmiyorum artık. Sence nereden geliyor? Bu özgüven boş
Yani
Emel'de güvenin
değil bence.
kiloya mı bağlı özgüvenimiz?
mankenlerinde bir şey var. Hepsi özgüvenliydi.
Gözü güzel olan herkes, güzel gören herkes görebiliyor. Özgüvenin arkası boş olursa kötü. Boş değilse bence gayet yerinde.
Ayrıca modelimin gerçekten özgüveni yerinde olmalı zaten. Çünkü gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ama
Ama bunu kiloya bağlıyor.
Kilolu güzel.
Sizin yaptığınız şeye bağlamıyor.
Yo, kilo değil, balık eti olduğunu söylüyor. Öyle de zaten ama gayet de hoş duruyor bence.
Bence çok yanlış bir yerden giriyor. Yani kiloyla insanların özgüveninin bir bağlantısı olduğunu düşünmüyorum. İnsanlar sadece yaptıklarıyla da ortada oluyor.
Tabii ki öyle.
Kendilerini nasıl doğru yansıtırlarsa daha iyi görünürler diye düşünüyorum. Çünkü ben kilomdan çok memnun değilim. Zayıfım evet. Ama kötü göründüğüm anlamına da gelmiyor.
Zaten ben de sana bir şey söylemedim.
Ama hiç kimse de üstüne alınmıyor burada.
Ben makyözümle konuşurken öyle yani.
Herkes normal kiloda çünkü.
Hayır, ben de 36 bedenim. O zaman ben de dahilim bu konuya, öyle mi?
Ama ben beden demedim ki.
Yani ben 34 bedenim.
Ben de 36'yım yani, biz de small bedenleriz sonuçta, X small.
Ben de 38'im, o kadar da farkımız yokmuş.
Sen 38'den fazlasındır.
Bence sen birazcık beni kıskandığın gibi geldi. Ondan böyle söylüyorsun.
Bence sen 40 bedensin.
Kıskanılacak bir şey yok. Ablan star.
Bebeğim. <laughs> Kapatalım gözümüzü.
Sen böyle bu Türkçeyi, Türk sinemasını izleyerek öğrendim diyorsun ama sanal alemdeki konuşmaları yapıyorsun. Nasıl oluyor bu iş?
Dünya trendi diyelim. 40 sene önceki Türkçe ile nayırın olamaz demeyeceğim herhalde.
Dünya trendi yayık yayık konuşmayla mı oluyor?
Tabii ki günümüz Türkçesini kullanmam gerekiyor.
Ama oyunculuk yapmak istediğini söyledim. Bu diksiyonla seni hiç kimse istemeyecek ama. Hiçbir oyunculuk böyle olmaz.
Emel, sizin modelleriniz niye hepsi böyle
Türk sineması
Hayatım çünkü yaşı
megaloman?
Ne gibi?
küçük. Bizim kadar
Megaloman?
Evet.
tecrübeli değil hayatta.
Kendine olan özgüveni çok fazla.
Sanırım.
Modellerinizin hepsi böyle ya.
Normal sanal alem cümleleri kurması.
Evet, geçen sefer de dediğin gibi ama ben seviyorum ya. Hoşuma gidiyor modellerimin böyle olması. O özgüven.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Modeliniz girerken dedi ya Özge Hanım, niye geldiniz buraya? Kendisi de dedi ya ben buraya kendimi göstermeye gelmişim. Harbi kendini göstermeye gelmiş.
<laughs> Şu anda evet.
<laughs> Yani
Son bir dakikanın içine şu an girdik.
Acele et, acele et Seda.
Bir dakika bitecek. Saniyeler kaldı.
Yani bunu da renksiz derlerse artık
Zaten çok merak ediyorum.
Çabuk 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 acele etmeniz lazım.
öldürürüm onları artık.
Bir dakikalık süreniz de dolmak üzere. Son saniyelerin içindeyiz. Bir dakikalık süreniz için geri sayım başlattıktan sonra bitince fırçalarınızı, süngerlerinizi bırakmanızı isteyeceğim. Son saniyeler, çabuk olun, acele edin. Son dokunuşlar, son dokunuşlar. Ve bir dakikalık süre sona eriyor. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Süreniz doldu, bırakın fırçaları. Evet, yine geldik en kritik anlardan birine. Modellerimizi çağıracağız teker teker. Kendilerine bakacaklar, yorumlarını alacağız. Sonra sizlerin yorumlarını alacağız ve önemli an gelmiş olacak, puanlama. O zaman hiç bekletmeden ilk modelimizi alalım. Zeynep gelsin. Ayna kapansın ve Zeynep kendine baksın.
Woo! <laughs> Aman Allah'ım, ben miyim?
Hemen yardımcı olayım. Şöyle bir arkanıza da bakın, sonra konuşalım. Evet, şöyle yanıma gelin.
Özge Hanım, şu an şoktayım ben.
İyi manada, kötü manada?
Yani bu sefer iyi.
Güzel.
Bu sefer iyi. Evet, bir tık inanılmaz bir göz makyajı olmuş yine ama yani bir korku filminden fırlamış gibi görünüyorum biraz ama yine.
Nasıl buldunuz? Korku filmi.
Evet, yine korku.
Niçin?
Yani bu kadar
Alışık olmadığınız için öyle düşünüyor olabilirsiniz.
yani normalde yaptığım, uyguladığım tonlardan değil.
Peki.
Kırmızı dediğim gibi iddialı ama güzel.
Bu sefer bugün biraz
Güzel. Oldu.
Saçlar önüne atar.
Saçlar harika. Beğendim.
güzel. Ne diyorsunuz?
Evet. Bugün mutluluktan ağlayabilirim.
Aman ağlamayın ne olur.
Peki mutluluktan olsun o zaman olacaksa.
Ama değil mi? Değil mi? Çok güzel. Çok memnunum bugün.
Harika. Ne diyorsunuz?
Ben çok doğal bir çalışma yaptım. Zaten konseptimizde dalgalı ve kıvırcık modeldi. Saç biraz düştü ama zaten biz aramızda anlaşmıştık. Doğal bir çalışma yapacaktım. Saçları çok ince telli olduğu için çıt çıt desteği aldım. Onlara güzel bir dalga verip saçını bayağı volümlendirdim. Çünkü kendi saçı çok ince telli ve çok az. Şu anda şaşırması ondan çok volümlü ve güzel bir saç. Ben çok beğendim saçı. Makyaj da aynı şekilde çok doğal duruyor, çok fresh duruyor.
Ne diyorsun Seda?
Zeynep Hanım'la konuştuk zaten, kırmızı tona çok alışkın olmadığını söyledi ama bugün bir farklılık olması gerektiğini konuştuk.
Yapalım.
Bence çok yakıştı. Esmer bir bayan. Çok güzel duruyor bence.
ederim.
Siz normalde aslında kıvırcık saça sahipsiniz.
Evet, Yani bonusa doğru gidiyorum ben.
Bugün geldiğinizde gördük. Kullanmak zor mu? Normal hayatta.
İnanılmaz zor.
Kabarıyor
yani tabii kuru oluyor genelde. Hani sürekli bakım uygulamanız lazım falan. Ama bu bundan sonra kullanabileceğim bir model. Evet, tuttum Bu modeli.
Harika.
Tuttum.
Harika. O zaman diğer takımların yorumlarını da bakalım.
Harika.
alalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Beğenmişler mi? Evrim, Çiğdem ne diyorsunuz? Nasıl buldunuz Zeynep'i? Nasıl buldunuz Necati ve Seda'nın performansını?
Saçlara çıçı takılmış herhalde değil mi Necati?
Evet.
Evet. Güzel bir seçim yapmışsın. Bir önceki saçlara bunu söylemiştik zaten.
Teşekkürler.
Ben dalgalarının biraz daha belirgin olmasını isterdim. Ama bu haliyle de zaten saçınız dalgalı değil mi sizin normalde?
Dalgalı.
Daha düz seviyorsunuz.
Evet.
Daha böyle doğal dalga.
Hı.
Olmuş yani onun istediği gibi yapmışsın.
Bence de.
Ama bence biraz daha belirgin olabilirdi dalgaları.
Çiğdem?
Bugün itibariyle saça yorum yapmayacağım.
Evet, ben de yapmasını istemiyorum.
Hiç mi?
Aynen.
Evet.
Sebep? Sen mi istemedin?
Ben istemiyorum, evet, aynen.
Yanlış anlaşılıyorum. Yanlış anlaşılıyorum. Yok, ben de zaten yapmak istemiyorum.
İstemiyorsanız bileceğiniz, sizin bileceğiniz iş tabii ama.
Herkes bir rahat nefes alsın. Ben biraz saçla ilgili konuşmayayım. Herkes bir rahat nefes alsın.
Peki zaten makyaj için buradasınız şu an ve makyajla ilgili yorumunuzu alabiliriz.
Evet. Evet. Göz farı bana çok keskin geldi. Çok iddialı bir renk olmuş.
Şöyle bir etrafında dönebilir misin sana zahmet?
Zaten kırmızı başlı başına iddialı bir renk.
Hı hı. Evet.
Özellikle gözde.
Aynen. Hem göz kapağına hem de alt kirpik diplerine kullanmam biraz fazla geldi bana. O rahatsız etti. Hani hem göz kapağında hem de alt kipriklerde olması rahatsız etti. Yanaklar bu sefer highlighter'ı çok yukarıya doğru mu? Yani aynı mı? Işıktan da çok göremiyorum.
Daha hafif.
Daha hafif.
Daha müdahale
Evet, krem
Daha hafif.
edilebilir şekilde yap.
highlighter kullandım çünkü bu sefer.
Yani çok yorumlayabileceğim bir şey de göremiyorum şu an. Sadece farın rengi bana çok keskin geldi.
Çünkü kırmızı iddialı bir renk.
Hı hı. İddialı bir renk beni rahatsız etti. Yani normal şartlarda ben kullanamam. Şu an yemek yemiş de silinmiş gibi duruyor dudaklar. Yani dudaklarda bir bulaşma söz konusu gibi daha doğrusu.
Biraz abartı oldu bence.
Peki.
Sizin görüşünüz.
Peki. Emel, Güven ne diyorsunuz? Zeynep'i nasıl buldunuz?
Öncelikle emeğinize sağlık. Çıt çıt kullanılmış. Doğal bir dalga verilmiş.
Normalde bayağı kıvırcık bir saçı var.
Evet, kıvırcık bir saçı vardı hanımefendinin. Keşke biraz daha hani dalga olayı biraz daha olsaydı. Çünkü bir süre bekleme olabiliyor. O süreç içerisinde saç düşüyor.
Çıt çıtlar cansız saç olduğu için zaten düşme ihtimali yok.
Tam işte O yüzden en azından onları işte sarma esnasında biraz pensleyip bekletseydin iyi olurdu gibi geliyor bana. Onun haricinde biraz da uyum farkı var. O da normaldir. Çünkü boya işlemine girmedik. Elimizdeki malzemeyi kullanıyoruz.
Aynen.
Modeli beğenmiş ama ben biraz dalgasını hafif buldum. Sadece bunu diyeceğim.
Evet, hafif kalmış ama dalgaları gerçekten. Biraz daha belirgin isterdim ben de.
İşte cansız saçlar bile hemen düşüyor. Onu düşünmek lazım. Bu sefer üstler biraz daha dalgalı kalıp altlar biraz daha düz duruyor. Bu kadar.
Emel?
Makyajda renk olarak çok iddialı bir renk kullandın. Ama bunu destekleyecek bir rimel ya da bir kirpik kullanmadın ya da bir siyah kalem kullanmadın. Yani iddialı bir renkte çok zayıf kaldı. Kirpikler gözükmedi. Onun dışında yüzü çok aydınlık geldi. Kontür zaten yapmadın herhalde yüzüne. Ama highlighter'ı yine aynı noktada kullandın.
Kontür yaptım.
Yani çok şakak üstünde kullandın.
Şaka sürmedim. Yani buraya sürüp bırakamam ki. Yani buradan bir yansıması. Mesela senin şu anda ışığa döndüğün zaman ışık senin buranda yansıyor. Bir tek buranda yansımıyor bu şekilde. Hani highlighter görüntüsü ne içindir? Daha doğal, ışıltılı bir cilt. Yani ben bunu burada keskin bırakamam ki. Bu şekilde C şeklinde yansıması.
Ben keskin bırak demedim.
Bak ben böyle döneyim, benim de aynı yerde parlayacak.
Hı hı. Ama highlighter'ı sadece o noktada, yani ışığın orada sabitleşmişsin. Yani sadece orada kullanılır ve hep aynı yerde kullanıyorsun. Öyle bir mantık yok.
Çok yanlış. Hayır hayır hayır, çok yanlış düşünüyorsun.
Şimdi bu kadar iddialı bir renk kullandıysan farda, dudakları da o zaman nude tonda kullanabilirdin. Tam dudak rengiyle hafif bir parlatıcıyla bıraksaydın da.
Zaten bayanın dudakları, kendi dudak tonunda çalıştım. Esmer bir bayan dudakları koyu renk.
Evet, kendi dudak tonunda aynı.
Eğer açık sürersem öldürür.
Evet.
Hayır, ben sadece bir parlatıcıyla bırakabilirdin demek istedim. Çünkü far çok iddialı bir renk.
Evet.
Far iddialı, dudak iddialı ama bunu destekleyen kirpik yok.
Hayır, dudak, peki dudak neden iddialı? Dudak hanımefendi.
Neden iddialı? Hemen söyleyeyim. Çünkü farla dudağın tonu aynı renk. Neredeyse.
Zeynep Hanım'ın dudak rengi o renk yalnız.
Hayır, dudak rengi nasıl o renk? Dudakta sadece parlatıcı mı var?
Evet, o renk. Hayır, parlatıcı yok. Aynı tonda, yani yarım ton fark vardır.
Eğer sadece parlatıcı sürersen dudak rengini görürüm ben.
Yani esmer bir bayanda nude ton açık renk kullanamazsınız. Esmer bir bayanın nude tonu bu renktir. Dudaklar bakın buram bakınca çok belirgin bir dudak mı?
Hayır. Farın içindeki rengi yansıtıyor dudak.
Dudak farın içindeki rengi yansıtıyor.
Rengi yansıtıyor. Evet. O zaman da kirpik olmadığı için zayıf kalıyor.
Farklı bir yorum.
Yani ama yine de en azından bir gün önceki makyajına göre iyisin bence.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.